Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Arduino'muzun ikinci uygulamasındayız. Bu uygulamada iki adet LED ile flip-flop devresi yapacağız. Bu devrenin şematiğini yapacağız. Ve daha sonra da programını yazacağız Arduino'da. Devremize başlayalım. İlk önce iki adet LED alacağız devremiz için. LED'lerimizi aldıktan daha sonra LED'lerimizin eksi uçlarını Arduino'muzun GND bacağına bağlayacağız. Ve şimdi de birinci LED'imizin bacağını Arduino'muzun 7. pinine, ikinci LED'imizin bacağını ise Arduino'muzun 8. pinine bağlayacağız. Evet arkadaşlar, buradaki devremiz bitti. Şimdi de Arduino'da programını yazalım. Evet arkadaşlar, programını yazmaya geldik devremizin. İlk olarak Arduino'muza bağladığımız LED'lerimizi burada Arduino'ya tanımlıyoruz. Ve isim atıyoruz. LED 1, LED 2. Void Setup kısmında da LED'lerimizin bir çıkış elemanı olduğunu Arduino'ya tanımlıyoruz. Ve bu tanımlamalar bittikten daha sonra Void Loop kısmına gelip asıl kodumuzu yazmaya başlıyoruz. İlk olarak birinci LED'imizi yaktığımız anda da ikinci LED'imizi söndürme işlemini yapacağız.
Ve daha sonra küçük bir süre ekleyerek LED 2'yi yaktığımız anda LED 1'i söndüreceğiz. Şu ana kadar yazdığımız programı açıklamak gerekirse LED 1 yandığı anda LED 2 sönecek. Belli bir süre geçtikten daha sonra da LED 2 yandığı anda da LED 1 sönecek. Flip-flop devresinin programı, Arduino programı böyle. Görüşmek üzere.